Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğa gezisi yapacağız. Doğa biliyorsunuz, doğada çok ilginç şeyler var. Ama biz çok ilginç şeyler bulacağımızı düşünmüyoruz. Evet. Beğeni, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bak görüyorum. Beğeni atmıyorsun, abone olmuyorsun. Hemen onları yap. Hemen uzatmadan videoya geçelim. Evet. Doğa gezisi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde kağıt var. Bu gördüğümüz ilginç şeyleri not alacağım bununla.
Şöyle şuradan. Şuradan gideceğiz. Şuradan gidiyoruz.
Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Lütfen korkmayın, hiçbir şey yok. Ama bunu yaparken dikkatli olmamız lazım. Diken falan batabilir.
Şuradan. Şuradan.
Evet. Buradan gidiyoruz. Burada dikkatli olmaya da fayda var.
Ben sana eşlik edeyim.
Görüyorsunuz şurada dikenler var.
Beni takip et.
Evet. Ayağıma birazcık ot battı. Acıyor birazcık. Ama geçecek. Oh. Evet. Buradan bir işte. Ah. Evet. Ah. Evet. Ayrıca tek ben yapmıyorum. Annemle birlikte ve babam da ayrıca yapıyor. Şu an kamerayı babam tutuyor, göremezsiniz. Gördüğünüz gibi buradan yukarı çıkacağız. Burada dikkatli olmada fayda var. Evet.
Hadi.
Çıkıyoruz. Çıktık. Ve evet. Oh. Arkadaşlar, isterseniz size yakın bir dağ varsa dağa tırmanabilirsiniz ama dikkatli olun. Benim gibi düşebilirsiniz.
Şöyle tut bunu. Böyle tutunarak çık.
Tamam. Dur. Kalem kağıdımı alayım. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle dallardan yardım alabilirsiniz.
Bu arada her videoda ben konuşuyorum. Evet arkadaşlar deyip ilk ben başlıyorum. Ne zaman dinleneceğiz?
Daha yeni başladım.
Al. Gördünüz mü? Az daha batıyordu. Hatta battı bile. Burada dikkatli olmalıyız. Şöyle dallarla uzaklaştırabilirsiniz. Anne not edeceğim bir şey var mı şu an?
Mantar falan bulursak not edersin.
Tamam. Anla mantarın şeklini falan yazarım.
Ağaç bak yamulmuş.
Ay, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi az yap bu yüzden düştüm. Anne hiç komik değil. Ay, battı valla. Ay. Ah. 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 Ah.
Bunun altından geçelim hadi.
Evet mantıklı. Baba telefon düşürme.
Mantar hiç yok.
Ay bu mevsimde mantar olur mu?
Olması lazım.
Ay hiç aramıyorsun ki böyle ağaçlara bakmıyorsun.
Baktım yok.
Ay her ağaçta olmaz. Bazı ağaçlarda olur. Gördüğünüz gibi ne kadar yükseğe çıktık.
Bak bu.
Siz hiç mantar topladınız mı dağdan, yazın yorumlara. Zaten hiç yorum atmıyorsunuz. Yorum lütfen atın, ne yaptınız merak ediyorum ben. Gerçekten merak ediyorum. O yüzden hemen yorum atın.
Baba. Anne, kaldım ben burada. Al. İşte gördüğünüz gibi diken dallı, diken ne takıldım yine. Benim gibi hep diken takılanlar yazsın yorumlara. Gerçekten bayağı komik. Uy. Oh. Aa, daha bir mantar bile bulamadık ya.
Çünkü yağmur yağması lazım.
Aa, hava soğuk değil mi? Hava soğuk anne. Soğuk havalarda mantar olur bence. Anne sesin gelmiyor. Annem uzman dağcı oldu gördüğünüz gibi. Kalemimi düşürmüşüm. Baba kalemi ver.
Zehirli mantar bile yok.
Ben bulamadım mı hiç mantarı?
Hiç yok. Zamanı değil demek ki, birazcık daha olgunlaşması lazım.
Evet.
Yağmur yağması lazım biraz daha.
Annemin dediklerini yapın siz de. Yağmur eğer hemen daha iyi hemen mantar mı almak istiyorsunuz? Yok. Yağmur yağ zaman mantar bulabilirsiniz.
Yağmur yağacak. Güneş açacak. Daha sonra.
Hava çok güzel ya. Of. Oh.
Şöyle ormanı çekelim. Çok güzel bir orman.
Evet arkadaşlar, artık dönüş yoluna gidiyoruz. Videonun en başında söylediğim gibi hiç ilginç şey bulamadık. Ve ayrıca ben çok yoruldum. Güle güle. Bay bay.